Of ya. Of. Ev kirasını da ödeyemedik. Yani paramız da az. Bugün gideceğim. Maaşım zaten. Alabildiğim kadar alırım.
Of ya, acaba canım hem arkadaşım hem ablam ne yapıyor? Çok zor bu iş ya. Ancak masaları topluyorum.
Uf, şimdi lazım buraları. Öf. Süpüreyim biraz.
VIP'ymiş. Of ya, çok zor işim.
Hı?
Ne yapacağım artık ben?
Efendim. Of.
Hemen gideyim ben şeyimin yanına, kardeşimin yanına.
Şimdi kış oldu. Kış olduğun için
İşim bitti zaten.
hiçbir müşteri gelmiyor.
Merhaba Sahip Bey. Hemen senin işini bulurum.
O zaman kovayım.
Çok kötüsün. <laughs> Hemen kardeşimin yanına gitmem lazım. Kardeşim, kardeşim.
Efendim.
İşten kovuldum.
Ben de.
Gitmemiz lazım.
Hadi gel. Biraz
Benim aklımda bir fikir var kardeşim.
ne?
Ama Zeynep, Zeynep. Şu kamera ne kadar güzel bir kamera bu.
Salam dostlar, Salam dostlar, mən Zeynep. Bu sizlerle birlikte fakirik.
Ve benimle birlikte size çalışmanız ve
Bəli, gel birinci. Gel Zize, mənə gel.
Ve dostlar artık hikayeye döneceğiz ve olacaklar yani çok sürprizler. Hikayeye devam edelim.
Kova burçları izlemesin söyleyecektim. O anlık kendimin kova burcu olduğunu hatırladım. <laughs>
Sen niye kurdun?
Ya.
Yaxşı.
Bir dakika.
Yer tutur, ev kurma. Yer.
En güzel evi kuracağım ikimize. Yani o
Kurma.
bakın evimiz. Ve biz oğru oluruq.
Ben biz. 1, 2, 3. Hikaye devam.
Of, bu evi almaya paramız yetti. Belki soygunluk yapabiliriz abla.
Benim de aklıma o gelmişti kardeşim.
Haydi giyinelim.
Hemen gitmem lazım. Benim bir iksirim var. Onu içince küçülüyorsun. Hemen ondan iç, sende de var.
Tamam.
Ha? Küçüldüm. Küçüldüm be.
En küçük oldun kardeşim, en küçük. Çok güzel. Artık kıyafetini değiş.
Şimdi bilmiyorum ki ben hangi siyah elbisemi giysem. Bu havaya.
Kardeşim senin bir tane siyah elbisen var. Fakiriz biz.
Uf, doğru. Bir dakika. Gidip hemen o bir tane o değil.
Ben de giydim
Bir dakika bakayım. Sen pembe giymişsin. Siyah giymen lazım. Sen siyah olmalısın.
Biliyorum. Dur bir. Ben oyalayacağım, sen gireceksin.
O zaman
Sonra sen oyalayacaksın, ben gireceğim. Dikkat çekmememiz lazım. Gel. Arkamdan gel.
bekle o zaman beni. Çok dikkat çekiyorum. Her şeyimi siyah yapmam lazım. Vay, saçım gitti. Mask.
Kardeşim çok hızlı kaçıyorum.
Böyle bir şapka taksam sorun olmaz değil mi?
Yok yok. Şapka takman sorun değil.
Aa, bunu da telsizini aldın değil mi?
Kardeşim.
Telsiz, telsiz.
Kardeşim telsiz ne? Tamam.
Aldın mı?
Ha, aldım. Şimdi gel arkamdan.
Çekil, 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 çekil. Hemen yazmam lazım buraya. S Sport bag. Çekil buraya. Ha ha ha.
Kardeşim ne yapıyorsun?
Çekil önümden.
Çok dikkat çekiyorsun. Bu ne?
Dikkat falan çekmiyorum. Eğer bu kapşonumu da böyle yapsam.
Tamam, çok iyi oldun.
Bir dakika.
Gel.
Bomba silahları almam lazım benim.
Ben aldım bomba silahları. Boş ver.
Bekle. Ben alayım. Yine de ihtiyacı yani bomba falan. Bunu. Yatakları aldın mı?
Kardeşim.
Efendim.
Hemen git. Neredesin?
Geliyorum.
Ben salondayım, evet.
Gidelim. Ben çıktım şimdi evden. Evet. Sipsiyahım.
Kardeşim. Bana bak.
Efendim.
Hemen bir ev bulup önce benim kafasını karıştırmam, sonra onun eve gitmesi, sonra senin girmen, sonra da benim girmem lazım.
Hadi o zaman ev arayalım mı?
Bence
Burada bir ev var ama bu evin kasası yok maalesef. <gasps> Bu ev. Bir ev buldum.
Dur kardeşim. Benimkine yok.
Ben çabuğum. Hemen.
Evin kapısı kapısı.
Ben bahçesine girdim.
Açıkmış. Yes. Kız bunun kasası nerede? Dur arıyorum.
Ben başka eve girdim.
Neden?
Çünkü burası zengin evi. Ve sahibi de evde yok.
Buldum.
Ve sahibi de evde yok.
Kızın kasayı.
Benimkinde sahibi yok. Benimkinin evde, benim olduğum evde sahibi yok.
De yok canım. Benimkinin de yok. Çok şanslıyız.
Evet. Şimdi gidiyoruz. Bomba sesleri geliyor.
Hemen kaçıyorum. Soydum kasayı.
Başkası soymuş kasayı bura. Abla! Senin burada ne işin var ya? Ben burayı soyacaktım.
Soydum bile. Hemen kaç kaç.
Sen söylemiştin ki kapısı açık ama. Oo, açıkmışlar. Şimdi ben polis merkezininkine gidiyorum. Zinkine gidiyorum.
Kız buna bak. Ne kadar para topladım.
O kadar para değil ya.
Bu kadar para topladım. Hemen koş başka evler soymamız lazım. Üç ev soymak da yeter. Aa bu ev mi?
Ya o kadar para değil. <gasps> Bir tane şerefsiz benim evimi soymuş ya. O. Bəxtə bax. Memur Bey. Helikopter.
Evimizi soymuşlar.
<laughs> Burası da neresi? Ben burada kayboldum kanki.
Kardeşim.
Efendim.
Bu ne?
Evini buldum.
Buldun mu?
Evet buldum. İşte burası. Burada arabalarını koyuyor.
Ne burası kız? Kız burası ev değil. Burası merkezi.
Burası evi. Onun evi olması lazım. Ultra hızlı kaykayımı alıp yok. Bu neresi evi, neresi evi değil ya. Bura ev mi yoksa değil mi, ben onu anlamadım. Evet işte burası onun evi.
Polis merkezi almış.
Var. Niye ev yok?
Bu kimdi? Mal. Bir tane salağın teki var.
Kardeşim Kaç.
Başkası geldi buraya. Fadime.
Gel buraya gel kardeşim.
Ben hemen gittim aşağıya. O kız başka.
Kardeşim buraya gitmesin.
Başka kız o.
Kardeşim.
Efendim. Açılmıyor kapı.
Paraları ev almamız lazım.
Oo. Yine şu an o kadar para değil ya. Bu kadar para. Çok az para geldi.
Biliyorum kardeşim, hemen o zaman koşup yeni ev yapalım. Neredesin?
Ama ev yok ki. <gasps>
Biliyorum seni.
Hemen markete gel. Şehrin içindeki markete gel. Ve akşam oluyor ve bütün kasaları patlatabiliriz. Gidiyoruz.
Kardeşim dur.
Başka kişi var ama beni görmüyor.
Geldim kardeşim, hemen geldim.
Markete gel, markete.
Evin tarafındayım, benim evin tarafındayım. Geliyorum.
Vay! Pullar aldım gitti. Gəlirəm evə. Sən evə get, mən də gəlirəm evə.
Az ev tapmışam. Soyadım bu evi. 14 nömrə.
17, 22. Vay, sən hardan tapmısan? Mən də gəl götür.
Hardasan?
Evimizdə. Gəl götür məni, ışınla məni.
Necə?
17. Pul qazanmışam, pul. Yığdığım pulları da mənə ver. Bax. Baxım görüm nə qədər pul var.
Yox, benim. Sonra birləş, ən arxada birləşdirəcəyik.
<gasps> Baxa görə yeni.
Canım, mənim qucağıma gəl, hardasan? Kardeşim qucağıma gəl. Çıx çölə, çıx çölə.
Yaş gözə bir dəqiqə baxa görə indilik neçə pulumuz oldu. Wow, indi bizim nə qədər pulumuz var? Bu gedişlə çox pul qazanacağıq.
Mənim 50 manat pulum var.
Hadi. Al mən qucağıma. Gəldim qucağıma. Getdi.
Gözlə.
Və mənim bu sumkamda pullarım var idi. Boşalttım hamısını. Fatime. Vay.
Hey!
Getdi. Çekil.
Ay çıxdı. Girdim. Axtarıram, sənin kanal karıştırmayacağım.
Mən də gözlə.